Ramazan Şenliği programımızın on sekizinci gününden herkese merhabalar. Hoş geldin Doruk'cum. Nasılsın? Hoş bulduk öğretmenim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim Doruk'cum. Ben de iyiyim. Öğretmenim çok iyiyim ama bugün o kadar çok susadın ki. Keşke bir an önce iftar gelse. Hemen lıkır lıkır suları içsek. Aa Doruk'cum, bugün neden bu kadar çok susadın? Öğretmenim, dün gece o kadar çok tatlı tuzlu şeyler yedin ki. Annen bu kadar yememen gerektiğini söylemişti. Ona ben onun sözünü dinlemedin. Şu an çok susadın öğretmenim. Doruk'cum, keşke annenin sözünü dinleseymişsin. Ama iftara çok az kaldı. Biraz daha sabredebilirsin bence. Evet, sabredeceğim artık öğretmenim. Yatacak başka bir şeyim kalmadı. Evet Doruk'cum. Öğretmenin, su ne kadar da önemliymiş değil mi? Evet Doruk'cum, su gerçekten hayatımız için çok çok önemlidir. Ayrıca yağmurlar da çok önemli değil mi öğretmenim? Yağmurlar olmasaydı göller donmazdı, bitkiler açmazdı. Evet Doruk'cum, gerçekten yağmurlar da çok önemlidir. Ayrıca ins- yağmurlar insan vücudu için de çok önemliymiş, biliyor musun? İnsan vücudunun yüzde yetmişi sulardan oluşuyormuş. Gerçekten mi öğretmenim? Evet Doruk'cum, insan vücudumuzun yüzde yetmişi suymuş. Ya. Evet Doruk'cum, Allah Teala her şeyi sudan yaratmış. Bunu da Enbiya suresi otuz üçüncü ayette söylemiş. Dünyamızı, insanları, bitkileri, her şeyi sudan yaratmış Allah Teala. Su ne kadar da önemliymiş değil mi öğretmenim? Evet Doruk'cum, su gerçekten de çok önemli. Ama artık su kaynaklarımız tükenmek üzere çocuklar. Çok çok azaldı su kaynaklarımız. Evet öğretmenim, onun için ben çok dikkat ediyorum su kullanımına. Aferin sana Doruk'cum. Suları israf etmemeliyiz değil mi? İhtiyacımız kadar kullanmalıyız suları. Evet öğretmenim, ben çok dikkat ediyorum. Hele oruçluyken suyun ne kadar önemli olduğunu daha da çok anladım. Düşünsenize çocuklar, bir gün susuz kalmaya dayanamıyoruz. Acaba su kaynaklarımız tükense neler yapardık? Bir düşünün bakalım, ne kadar zor olurdu değil mi bizim için? Gerçekten de çok zor olurdu öğretmenim. Evet Doruk'cum, bence de çok zor olurdu. Onun için çok dikkatli kullanmalıyız su kaynaklarımızı. Peki Doruk'cum, sen bugün bir hadis-i şerif öğrendiğini söylemiştin. Bunu arkadaşlarına da paylaşır mısın? Tabii paylaşırım öğretmenim. Hadi bakalım o zaman. Peygamber Efendimiz akan bir nehrin kenarında olsanız bile Suyu israf etmeyiniz. İhtiyacınız kadar kullanın demiş. Evet Doruk'cum, akan bir nehrin kenarında bile olsak suyu ihtiyacımız kadar kullanmalıymışız çocuklar. Sizler de su kullanımına çok dikkat etmeyi unutmayın, olur mu çocuklar? Bugün de programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.